Şimdi burada ikinci sorun, CHP ile nasıl olur da MSP bir araya, affedersiniz, Saadet Partisi bir araya gelir.
Saadet.
Daha 74'te Erbakan Hoca bunu yaptı. Ben o zaman il başkanıyım. 24 yaşında il başkanıyım ben. Biz de kızdık. Ama şartlar öyle getirdi. Demirel millet bana muhalefet görevi verdi dedi. Şimdi ben bunları 74 için konuşuyorum. 98 doğumlular beni dinliyor. 24 yıl öncesinden bahsediyorum. O zaman Ferruh Bozbeyli'nin Demokratik Partisi vardı. Ben de Demirel'in olduğu bir hükümete girmem dedi. CHP ile Milli Selamet Partisi baş başa geldi. Tarihi bir yanılgıyı ortadan kaldıracağız dediler. Ve bence de çok faydalı bir koalisyon kurdular ama Kıbrıs çıkarmasından sonra o koalisyon da bitti. Yani CHP ve Milli Selamet Partisi hükümeti kurulduğu zaman Demirel o her zamanki haliyle, bunlar zaten karpuz gibi, içi kırmızı dışı yeşil, vay filan diye anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirdi. Ama aynı Demirel 1991'den sonra SHP ile hükümet kurdu. Yani devir değişti. CHP'ye bakış açısı değişti. CHP'nin kendi kimliği değişmeye doğru gidiyor. Saadet Partisi'nin onunla bir ittifakın içinde olmasının kızacak, gücenecek, kabahat bulacak bir tarafı yok. O onların